Şimdi sen gittin ya benden. O gün bugündür ben kendimi bulamıyorum. Her şeyimi alıp gittin demiyorum. Ben sadece kaybettiğim benliğimi arıyorum. Çok şey istemiyorum ki senden. Aynalardaki gülen yüzümü geri ver bana. Gözlerimden alıp gittiğin ışığımı, sabahlarım karanlıkta kaldı bak. Günaydınlarımı geri ver bana. İyi geceler sende kalsın. Kaçan uykularımı geri ver yeter. Hani her sabah içtiğimiz kahvemiz vardı ya. Benim senin yerine, senin de benim yerime yudumladığın. Bir defasında üzerime dökmüştüm kahvemi. Yandım demiştim gülerek. Yaktın beni demiştim. Şimdi ne diyorum biliyor musun? Keşke benim yerime o kahveden hiç yudumlamasaydın. Keşke sadece üzerime dökülen kahve yaksaydı canımı. Bana günaydın demeyi unuttuğun o gün var ya, işte ben o gün gidişinin ayak seslerini duymuştum. Usul usul uzaklaşırsan farkına bile varmaz, ruhu bile duymaz demiştin belki de. Kim bilir? Ben gülüşümü tam da o gün kaybetmiştim. Eskisi gibi beni özlemediğini, beni görünce gülümsemediğini, mutlu olmadığını, gözlerinin parlamadığını, yüreğinin çarpmadığını hissetmiştim. Hem de en derinden. Ya o sesin, bana seslenişin, sanki ayazda kalmış gibiydi. Öylesine donuk, öylesine soğuk. O gün anlamıştım ki yaz mevsiminde üşümenin mümkün olduğunu.
Evet, üşüyordum. Ellerim değil, kalbimdi ayazda kalan. Sahi, kaç hoşça kal biriktirmiştin bana? Kaç veda cümlesi kurmuştun kafanda? Hangi bahanenin ardına sığınmıştın? Neden soruyorum ki bunları sana? Sen hiçbir zaman bana gelmemişsin ki. O yüzden gitmek diye bir şey de yok aslında ortada. Kısacası boyumdan büyük hayaller kurmuşum yine. Kendi ellerimle ateşe vermişim yüreğimi. Her şey güzel olacak masalla inandırmışım kendimi. Artık daha iyi anlıyorum. Mutluluk diye bir şey yok bu hayatta. Sevgi denen şey kocaman bir yalan. Hayallerimden vazgeçtim. Gülüşlerimi gömdüm mezara. Bir şiirlerim kaldı işte. Bir de kendini kaybetmiş bir ben.